Hello arkadaşlar, ben Kenji. Evet. Bugün Obby'den kaçış oynayacağız. Yanımda Crawford da var.
Ben başka dünyadayım.
Evet, çünkü bağlantı kuramıyorum artık. Video çekmek istedim. Şimdi arkadaşlar parkura başlayacağız. Hemen başlayacağız arkadaşlar. Durun. Şunu yap, şunu yap. Allah Allah. Evet, checkpoint'imiz aldık. Parkur ustasıyım. Allah kahretsin.
Çok güzel bir parkur ustası. Bakın.
Evet. <laughs> Arkadaşlar.
Ay, Evet.
Şimdi yapıyoruz Allah. Allah.
Buradaki çalışan ben hangi diyor. Yani aç.
Evet. Şimdi buradayız bir saniye.
Hoş
Hayır. <laughs> Öldüm lan, öldüm öldüm.
Aa, bayağı zormuş.
Evet. Videoyu 4 saniye durduruyorum. 4 saniyede like atıp abone olmazsanız videoyu başlatmam. 4 3 2 1. Abone ol, like at, bildirimleri aç. Evet, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, hemen şöyle yapacağız. Evet. Şimdi bu arada az önce bir şey doldurmuşum. Bir saniye. Hayır, ne biçim parkur bu?
Ben oynuyorum.
Hay parkurunuz. Evet.
Ha, buradan gidiyormuş.
Aa, şuradan gidebilirmişiz. Aa, buradan gidiyormuşuz.
Eski oyunculardan kim kaldı ya?
Hmm.
Kenardan gideceğim.
Evet arkadaşlar, videomu beğeniyorsanız lütfen
Beğenmiyorlar ki. Daha yeni kanal açtım.
Lütfen like atın bu videoya. Abone olun. Az önce durdurdum zaten, olmuşsunuzdur.
Daha dün kanalı açtı. Beğeniyorsunuz diye. Oğlum, daha yeni açtım.
Sen yeni açtığında ne oldu?
Beni kimse beğenmiyor ilk açtım.
Hayır.
Hatta ilk videomu 2021'de atmışım. Onu da kimse izlemedi.
Eski oyunculardan kim?
Oo, Ben buraya gelirdim.
Oğlum, nasıl öldüm? <gasps> Checkpoint alsaymışım.
Nereye geldim şimdi?
Yanımda sinek kardeş var. Merhaba sinek. <gasps> Ne? Hile mi?
Aa, ben orada.
Öldüğüm an checkpoint aldım, böyle oldu. Arkadaşlar gördünüz mü lan? Aa.
Gördük.
<laughs> En sevdiğim top havuzu var.
<laughs>
Oley.
Mitsun zaten arasam bir şey der. Sonra beni pataklamaya gelir.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Bana meyve atıyorlar.
Şimdi arkadaşlar. Şimdi burayı yapıyoruz. Ya oğlum şey değil mi ya? Buraya eğlence parkı değil mi?
Eğlence parkı.
Sinek kardeş var, yandan girdi herhalde arkadaşlar.
Hı.
Şimdi bu videoyu beğeni rekoru yapın. İlk video. Bu arada tanıtım videosu yapmıştım arkadaşlar.
Ses çıkmış.
Evet, o yüzden silindi. Yani kaydıraktan kayacağım.
Bir şey diyeceğim. Bu Bay Yami'nin dükkanının ta kendisi değil mi arkadaşlar?
He, vallahi.
Çalmışlar.
Sadece şey yok. Bay Gami.
Bay Yami yok.
Bay Yami.
Bakalım. Burada labirent var.
Yummy yummy yummy. <gasps> Hayır, en sonunda ne ölürdün?
Ben labirente gidiyorsam sanırım şuradan gideceğim.
Öldüm. Mi kafam kaldı.
Yok. Hep sağdan gidecektik değil mi?
Evet.
Yok, soldan. Soldan mıydı ya?
Ya bu işte. Diyet. Bu kasıyordu bu arada. Aa, burası nere? Na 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 na.
Tamam.
Nasıl? Meyveleri değmemek mi gerekiyor? Anne. Mi? What the what? Evet. Beğeni rekoru yapın bu videoyu. Abone olun arkadaşlar. Videomun açması şeyine, şerefine bir abone olursunuz artık. Ya kütüphane labirenti.
Ha, sakin.
Nereden gidiyorduk ya? Sağdan mı soldan mı?
Aha. Aa, kapı orada.
Bunun bir hilesi var arkadaşlar. Ya sağdan gideceğiz ya da soldan ama ben pek iyi bilmiyorum.
Abi ben de bilmiyorum vallahi, yanlış yapmışım. Ana buranın kapısı yok lan. Çıkışı yok.
What the what? Sanırım şeyden gideceğiz.
Arkadaşlar biz kandırdık.
Nasıl lan?
Bakın. Lan.
Oğlum bunun gizli bir kapı mı var?
Yo, çıkılmıyor.
My Melisizler.
Hayır. Meyvesizler.
Meyvesizler neredesiniz?
Arkadaşlar bizi kandırdılar. Nasıl çıkacağız?
Arkadaşlar şu küçük nokta var. Sizin sıkıntınızı bozmasın. Yani. Arkadaşlar bu arada videoya yorum yapın.
Yani. Lan bu labirentin çıkışı yok.
Evet, yok. Acaba başka bir oyuna mı geçsek? Ne dersin?
Bir yerde vardır. Bakayım. Bakayım şöyle.
O doğru.
Bakayım. Aa, varmış çıkış.
Nerede?
Şurada. Oraya nasıl gideceğim? Mesela öğreniriz. Gizli kapı mı var? Lan nereden gidiyoruz lan? Hiçbir fikrim yok.
Aa,
Lan bakayım.
acaba başka bir... Aa, biz yanlış gelmiş olabiliriz.
Nasıl?
Biz yanlış gelmiş olabiliriz.
Labirent değil mi?
Acaba biz McDonald's Burger King'in olduğu yerden mi gitmeliydik?
Nereden gitmeliydik?
Ben bir geri dönüyorum abi.
Şuradan mı gitmeliydik yoksa?
Ben yere gidiyorum. Ben nasıl öldüm?
Şeyler var.
Görünmez meyve mi atıyor?
Domates binmiş. Şuradan gitmem mi gerekiyor? Yo. Onu.
<laughs> Hile yaptım lan. Ha, oraya tıklayalım.
Ah. Boşuna mı? Oğlum nereden? Ne biçim labirent lan bu? Hay labirent.
Ben geri arkaya gidiyorum.
Neyse.
Ben geri arkaya gidiyorum, yanlış yaptık sanırım. Ben çözmeye çalışıyorum.
Hey Allah'ım. Matematikte iyi değildi. Hep dört alırdım.
Hop.
Siz enayi misiniz lan?
Hop. Ay.
<gasps> Buradan ne ölçü?
Yok. Yok abi, gidemiyoruz.
Yok. Video bitecek mi?
Başka bir dünyaya mı girseydik? Arkadaşlar siz ne diyorsunuz?
Bitirmem gerek.
Ne?
Bitireceğim. Evet arkadaşlar, videoyu beğenin. Sizleri seviyorum.
Yok ya abi, başka dünyaya da giremeyiz.
Aa, çoktan dedim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yorumlara yazın hangi haritalar oynayayım diye. Hadi bay bay.